Çok yavaş hareket ediyor. Rusya da varmış savaşta. Savaşı yardımımız ettiğimiz için mi? 72 mi? Kim o? En kötü ülkelerden biri. Çok rahat aldık. Bizim 30 tane bombardıman uçağı var diyor. Yok mu orada hepsi? Japonya'nın da arası kötü bayağı. Değil. Düşman sadece. Ama kötüymüş. Zaten haritanın hepsi benim olduğu için. Burayı işgal edelim. Tamam. Kaynaklar sıfır gözüküyor. Şu an gelir alamıyor zaten oradan. Evet, devam ediyoruz. Bu 11. bölüm olması lazım. Videoları kestiğim için bilmiyorum tam hangi kaça böleceğim falan. Yani 11 olması lazım sanırım. Şimdi Rusya'ya saldırıp şu an en güçlü Rusya var sanırım. Fransa falan var. Rusya'ya saldırdığımızda Fransa da bize saldıracaktır. Bizim çok güçlü bir ordu yapmam lazım. Ama başka deniz birimi yok herhalde, yok aynen. Şimdi Rusya'ya saldıracağım da Amerika gibi gene bana bir nükleer füze atmaya çalışacaktır yani. O yüzden benim nüfusum bayağı düşecek gibi.
Ben atsam önce. Ama askerlerin burada olmaması lazım. Şimdi güzel bir taktikle Rusya'yı da alabilirim herhalde. Bu bölümde amacımız Rusya'yı almak olsun. Propagandayı düşüreyim. Üretimde piyadeler olsun mu? Ordu olarak alırız herhalde. Aynen alırız ya. Rahat alırız herhalde. Ama biz gene de Rusya'nın iki katı bir orduyla dalalım. Yani tek Rusya saldıracağı belli değil şu an. Rusya'nın arkasından başkaları da saldırabilir bize. Birleştir. Rusya bir füze atsam, askerleri ölse, sonra direkt ben saldırsam nasıl olur? Şimdi onu deneyeceğim de bilmiyorum, önceden de denemiştik sanırım. O da bize saldırıyordu ve birlik kalmadı. Bunu kaydedelim. Şimdi birleştirelim şunları. Tamam. Ateşkes imzaladılar. Japonya'da barış yapalım. Şimdi savaş ilan vermeyeyim, direkt böyle yollayalım. Yola. Askeri birlikleri olsun. İkisini de kullanalım. Önerilen tamam. Fırlatmaya hazırlan. Fırlat. Saldırdık. Direkt buraya girelim. Tamam. Benim askerileri ölmedi ama ya. Bu da var işte. Benim bölgeme saldırmaya başladı hatta. Rusya'yla birebir giriyor savaşa. O bölümleri alsın. Geri dönecek zaten. Burada da tek tek dalacağı için beni alacağını sanmıyorum. Çok rahat alırız herhalde ya. Kalite açıdan da bizim birliklerimiz çok güçlü. Şu hala savaşlar devam ediyor. Niye buraya gönderdi tüm birliklerini? Tek tek saldırdığı için şu an kaybediyor savaşı. Tüm birlikleriyle saldırsa belki alma şansı olabilir. Şu an fazla bir kayıp yapmadan. Aynen bak şimdi saldırdı ama bu kadar bir şansı var alma şansı. Kolay aldık burayı da.
Bu kadar çok kayıp da vermedik yani. Kayıplar. Kayıplara bakın. Onun kayıplar tüm ülkeyi kaybetti. Benim hiçbir kaybım yok. İşgal et. Burada bir birim var ya. Ukrayna niye yardım etmedi? Ayıp ettim Ukrayna ya. Saldırsın diye düşünmüştüm ben. Direkt oraya da saldıralım. Tüm bölgeleri aldık zaten. Niye kaybediyoruz? Niye bunlar burada? Buraya saldırın. Buraya. Buraya. Bu ne? Hepsi bu mu? Bunun içinde mi? Niye hepsi bir dolaşıyor? Tek tek öldük bak. Bir savaşa. Girsene savaşa ya. Hadi. Evet. Savaşı aldık. Japonya aldık. Japonya'da. Rusya'yı da aldık şu an. Evet. Evet, bir tane daha güçlü bir ülkeyi daha yok ettik. Amerika 1'di. Bu da 2 oldu. Askeri güç. Askeri güç kalmadı zaten. Avrupa'yı da alırsak zaten oyun bitmiş sayılır. Şimdi saldırmaya devam mı etsem? O yüzden nasıl? Düşük çünkü bir stratejik saldırı yaptım. Niye bu kadar düşük düştü ya? Nasıl yükselteceğim ben bunu? Seçim olursa çok sıkıntı olur. Yatırım ülkesi geçirebilir. Tamam geçir, kime saldıracağım? Kime saldırabilir ki? Buradan geçmek istiyor. Buradan böyle mi geçeceğim? Ne yapacağım? Merak ettim şimdi. Buradan. Hemen şuraya falan. Polonya'da saldırabilir aslında. Bizim şuraya bir birliklerimizi yollayalım. Bir dakika. Aynen. Güzel oldu tam. Şu bazı bölgeleri de tekrar alalım. Rusya almıştı.
102 bölge. 103. Şimdiki amacımız şu o yüzdesini benim yükseltmem lazım. Şey nerede? Bütçe. Bakan'da şey yardım. Seçim ne zaman? 2037'de. Daha çok var yani. Gerek yok o yüzden. Bunları da park edelim de az ödeyelim biraz. 385 şu an. Park durumuna geçince 185 oluyor. 400 civarı bir gelir farkı oluyor. Yani tavsiye ederim, gereksiz yere tetikte falan beklemesinler. Hazırda beklemesinler. Park haline geçirin. Ama savaş içindeysen park haline geçirmeyin. O yüzdesini nasıl arttırabilirim? Şu vergiyi düşürmem lazım. 90 yapsam. Oo. Ben tüm parayı buradan mı alıyorum bakayım ya? Evet. Çok fazla kişi olunca ülkede tüm parayı buradan aldığımız için bunu düşürmem bir şey değiştirmeyecek. Bu yüzdesini nasıl arttırabilirim şimdi onu düşünmem lazım. Rusya'yı aldığımızda belki bir artma olur herhalde. Rusya'nın tüm birimlerini yok ettiğim için mi bana füze atamadı anlamadım. Füze atacak diye düşünüyorum. Nükleer güçte birinci sıradayız. Bu ülke bile nükleer güç mü üretiyor? Ülke kalmadı fazla. 165 tane ülke kaldı. 190'larda bir şey sanırım. Hepsini alacağız ya sırayla. Şu yukarıyı bir alalım. Toprakları niye almadık hala? O yüzden yavaş yavaş artıyor zaten. O 2037'ye kadar artmaya devam eder. Şimdi bir bakayım birkaç tane birimim var. Stratejik birim. Karadan 173 tane. İkisini kullan deyince tamam.
Son 3 tanesini izin verilmez yaparsam nasıl olur? Bunları. Basın ya, nasıl? Game. Kötü oldu. Gösteri özgürlüğüne izin verilmez yapacağım çünkü Çin'de öyleydi. Yani çoğu Çin nüfusu olduğu için bence mantıklı olabilir. Arttı biraz da. Böyle iyi gibi. Tamam. Şimdi şurayı da birleştirelim. Hep birleşelim şuradan artık. Şuraya geldik. Bunların üçünü de alıyoruz mu şimdi? Bunlar hala niye gelişememiş bir ülke ya? Kaynağım yok hiç. Evet, Rusya'yı aldık. Evet. Harita bozuldu şu an. Evet, niye böyle oldu? Merak ediyorum nasıl olacağını. Bozulmadı ya da. Dünya aldığımız için böyle gösteriyor. Üst çizgiler niye böyle? Neyse. Bakayım düzelir belki ileride. Tüm dünyayı alınca. Temiz dünya haritası olacak. Şimdi şu en güçlü, askeri güçte güçlü olan bir ülkeye saldıralım tekrar. En güçlüden güçsüze doğru ilerleyelim. Fransa, İngiltere. Fransa. Bunlar hiç güçlü değil ki ya. İngiltere. Fransa, İngiltere. Tamam, önce Fransa'ya saldıralım o zaman. Taraflar. Taraflar da yok. Bunların hepsi müttefik değil miydi ya? Şöyle Avrupa olarak. Düşman mı bunlar birbirlerine? Ben şuradaki eski bölgelerimi alsam keşke. Bunun askerleri yok zaten. Taşı. Evet. Önceden aldıydım da biri geldi tekrar sahibine verdi bölgeyi.
Savaş mı var? Taşıma helikopteri üretmiş iki tane. Havaya saldırabiliyor herhalde bunlar, değil mi? Tekrar mı toprakları ilahı edeceğim şimdi? Savaş da hızlı bitsin için. İşgal et. Tamam. Bu kadar şeyleri varken, illeri varken iki tanesini aldık dedi bakalım. İstikrar %99.9. İsveççe. Bizim o yüzdesi 45 olmuş. Yükseliyor hala. Benden iyi yönetecek yok herhalde bu ülkeyi. Dünyayı aldık ya. Şimdi İngiltere ile Fransa'yı alıp bunları birleştirsem güzel olabilir. Tekrar askerlerimizi bir araya toplayalım. Tüm askerlerle saldıracağım. Bu kez daha hızlı bitsin diye. Savaşlar. Şimdi hepsini buraya mı taşıyoruz? Böyle hepsini alalım. Birleştirelim şunu. Bunlar kaldı. Bunlar da taşıyor. Bizim şunları da yerleştirelim. Tamam. Oyunla ilgili bilmediklerinizi bana sorabilirsiniz. Bayağıdır oynuyorum oyunu. Tamam. Kalmadı herhalde başka. Bunları da birleştirdiğimizi. Bakalım. 1 milyon tane asker mi var şimdi? 15.000 tane şey var. Tamam. Bu birimlerle zaten her yeri alabiliriz. Bir oyunu kaydedelim tekrar.
Şunu kaydedeyim. Tamam. Saldır. Direkt Paris'e saldıralım. Başkent. Ama niye öyle yapıyor? Benim bölgeye gitme işte ya. Gel şurada savaşalım. Alırsan git oraya. Ya benim bölgeme gidecek. Hemen bölgeme gidiyor ya. Bir de orayı Polonya'ya veriyor. Böyle de bir insan ya. Bak hala bölgeyi alıyor. Gel sen de hadi. Bakayım şimdi 17.000 tane piyade mi üretmiş? Kim üretmiş 17.000 tane? Polonya hemen piyade mi üretmiş yoksa? Of. Oha. Başka yerde de bölgeleri varmış. Nerede? Ha şu. Kim saldırıyor? Niye böyle yaptın? Ama askere saldırdı sanırım.